Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, haberimiz Ukrayna'dan. Ukrayna Türkiye'den aldığı Rusları vurdu. Ukrayna'nın Türkiye'den aldığı Bayraktar TB2'lerle Donbas'taki Rus yanlısı ayrılıkçı güçleri vurması Rusya'yı çok rahatsız etti. Türkiye ile ilişkilerimiz iyi, ancak bu silahların temini Ukrayna'nın güneydoğusundaki durumu kötüleştirebilir dedi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Ukrayna ordusunun ülkenin doğusunda yer alan ihtilaflı Donbas bölgesindeki saldırılarında Türkiye üretimi Bayraktar TB2 insansız hava araçlarını kullanmasına ilişkin açıklamada bulundu. Peskov düzenlediği basın toplantısında ilgili soruya Türkiye ile gerçekten de özel, iyi ilişkilerimiz var. Fakat bu durumun maalesef bu gibi silahların Ukrayna ordusuna tedarik edilmesinin temas hattındaki durumun istikrarsızlaştırılmasına neden olabileceği yönündeki endişelerimiz doğrulanmış oldu dedi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'nın Facebook hesabından yapılan açıklamada 26 Ekim 2021'de Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı Valeri Zaluzhny'nin emriyle Birleşmiş Kuvvetler Operasyonu'nun yürütüldüğü bölgede Bayraktar tipi keşif ve taarruz insansız hava araçları ilk kez muharebe amaçlı kullanıldı denilmişti. Ukrayna, Donbas'ta ilk defa Bayraktar TB2'lerle hedefi 12'den vurdu. Almış olduğumuz gayrimeşru haberlere göre 5 Rus askeri hayatını kaybetti, 2 Rus askeri ise yaralandı. Yaralıların acilen yakın hastanelere sevk edildiği bilgisi ulaşıldı. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.